Kankacım günaydın ya. Var ya yemin ediyorum ne zamandır böyle temizini bir uyku uyumuyordum he. Çok rahatıma gitti.
Günaydın. Ben bayılmışım ya.
Vallahi sana bir şey diyeyim, yattım gibi kalmışım da Charlie nerelerde? Gördün mü hiç giderken?
Bilmiyorum, görmedim. Hayır.
Ee, Charlie ha, tamam tamam bak Charlie şuralarda bir yerlerde de kanka. Charlie ile beraber buluşmadan önce Toksi arkadaşlar falan yorumlara yazmış ki abi bu Charlie'de bir anormallik var. İşte Charlie sizi tuzağa düşürebilir. İsterseniz siz o Charlie tuzağa düşürmeden siz onu düşürün falan filan demiş. Bak bak neyse dur. Çok da konuşmuyorum. Charlie geliyor şimdi.
Aa,
Gel
Aynen aynen.
uyanmışlar,
yanına gidelim.
<unintelligible>
uyanmışlar. Ee, günaydın arkadaşlar, günaydın, günaydın.
Günaydın. Günaydın günaydın. Nasılsın Charlie'cim, anlat
Ben e,
Günaydın.
bakalım nasıl gidiyor?
iyiyim, siz nasılsınız? Bak bak size var ya tavuklar mavuklar. Pardon tavuk diyorum, tavşanları da avladım ben size.
Oo tavşan falan toplamışsın da valla ben
Valla susamışsınızdır.
O!
gece yatmadan önce bir ekmek falan yedim be Charlie'cim. Oo vay gelincik falan, vay anasını be.
Aa, attım attım, çiçekleriniz de hazır.
Çek
Ha,
Çok düşünceli
vay.
için için.
adamsın be Charlie.
Ah, afiyet olsun, afiyet olsun. Gelin gelin bir yıkanın şurada ya kuyu.
Yıkanalım mı?
Cömert ha?
Oo kuyuda su var.
Ya şu kuyuda bir yıkanın ya.
Vay anasını be. İyi iyi yıkanalım.
A, kuyu var.
Bu kuyu canlanmış be.
Kuyuda su var.
Vay be. Suyu
Kuyuda her zaman böyleydi.
O!
her zaman böyleydi. Allah Allah ben karıştırdım demek ki.
Evet.
Peki Charlie artık bugün bizi kurtaracak mısın buralardan?
Kuyuda bir şey mi var?
Yok kuyuda bir şey yok kanka. Ay, Charlie pardon kanka falan diyorum da sana.
Ha, boş.
Gene bir samimiyetten oldu kusura bakma da gel artık hadi gel gel. Ne yapıyorsun suyun altında? Charlie çıkamıyor musun sudan?
Çıkamıyorum sudan.
Nasıl ya? Niye çıkamıyorsun?
Nasıl ya?
Çıkıyorsun çıkıyorsun az kaldı hadi. Aa vallahi boğuluyor. Charlie? Charlie iyi misin?
Charlie?
<sighs> İyiyim iyiyim tamam, çıktım çıktım.
Charlie. Ya koskoca pilot olmuşsun yüzmeyi mi bilmiyorsun be adam?
Charlie ya, inanılmazsın
Neyse tamam.
Ya.
ya.
Charlie'cim bugün ne yapıyoruz şimdi anlat bakalım.
Efendim.
En son yolumuz buraya kadar gelmişti.
Artık artık ben sizi uçağa göz götürüyorum ya.
Götürüyor musun bizi?
Götürüyorum götürüyorum.
Gerçekten.
Sa evet, evet sahil, sahil tarafında.
Vay be, oley be.
Şimdi hadi yola çıkalım mı şimdiden?
İyi tamam yavaştan gidelim gitmesine de Charlie'cim.
Tamam.
Yani ekibin kalanları falan ne yapacağız ya?
Efendim.
Herhangi bir fikrim yok benim. Biz böyle kaldık dümdüz.
Şimdi ben bilmiyorum. Oğuz sanırsam beni sattı gitti. Ben şimdi bir şey diyemem o konu hakkında.
Sattı gitti.
Seni nasıl sattı ya?
Evet evet. Sa- uçağı çaldı işte.
İnanılmaz.
Uçağı duyunca adam pe- uçağın peşine koşturdu.
Uçağı çaldı mı?
Evet, uçağın peşine koşturdu.
Uçağı mı çaldı? Bir dakika uçak ne? Uçağı çaldı mı? Hani adam yürüyüşe gitmişti?
İşte dedim ya, o tarafa doğru koşuyor dedim, herhalde çalmaya gitti, bilmiyorum.
Allah Allah. Neyse tamam bakalım ya. İlla buluruz bir yerlerden de.
Buradan dururuz ileride. Duvarın dibinden ilerlememiz lazım.
Bu duvar...
Bu arada sakın ayrılmayın buradan.
Ah düştüm. Tokcan dikkat et.
Yerler meller görür şimdi bizi.
Yerler falan görür eder de. Bir şey soracağım sana Charlie. Ah.
Efendim.
Şimşek çaktı.
Şimşek mi? Ee, Charlie biz hani hatırlarsan bir osas diye bir şey demiştik, hatırlıyor musun?
Hava açık.
Böyle değişik ses falan çıkartıyor.
Evet.
İşte o da aynı böyle hava...
Evet.
Bak bak bak. Allah Allah değişik şimşeğin çıkışını gördüm valla.
O, o niye öyle ya? Bu havada.
Evet bu havada işte işte osas da hava falan fark etmeden işte yağmur falan yağdırıyor
Aynen bu havada.
He.
diyordu. Bizi birazcık sıkıntıya düşürmüştü vallahi, yalan yok. Bak yağmur falan da yağmaya başladı.
Yağmur yağmaya başladı.
Oha, ha, ha, hava yağmur, ha, oha yok artık.
Hava hava bayağı bozdu bu arada. Harbiden hava çok bozdu.
Hava, hava bu kadar güneşten birdenbire bu kadar yağmur yağması.
Ya bana çok bir şey gelmedi. Toksijen kanka bunda bir şey var. Charlie ne taraflara gidiyoruz ya?
Anormal.
Bu taraftan ilerliyoruz. Gelin gelin sah- sahile gidiyoruz, sahile.
Charlie?
Bu taraftan mı? İyi tamam sahile doğru gidelim gitmesine de.
Evet, evet benim uçağım sahildeydi. Ama yaratıklar olabilir, dikkat edin.
Yaratıklar var evet. Aa o, şey yanıyor şey yanıyor. Ee, neydi?
Ne yanıyor?
Ne yanıyor?
Yapraklar yanıyor. Ha tamam söndüler.
Ne yanıyor?
Orman
Ha.
Ay, aa, yağmur durdu.
yanmaya başlıyor valla. Arkadaşlar Hava bir değişik ya.
Çok tuhaf şeyler oluyor.
Hava, hava gerçekten bir anormal arkadaşlar. Ben anlamadım ki.
Hava bir garipleşti.
Evet, havada bir anormallik var. Yani bir içim ürpermedi değil açıkçası da. İnşallah düş ortak şeyleri düşünmüyoruzdur sizlerle beraber. Bizimkiler nerede bu arada? Yanlarından ayrılmış gitmişiz de biz. Şöyle bakayım.
Buradayım, buradayım.
Ha, Toksican burada. Toksi, Charlie nerelerde? Charlie?
Charlie'yi bilmem de sana bir şey söylemem lazım.
Söyle kanka da bir dakika, Charlie yok.
Bu Charlie şu ileride ileride.
Neyse. Ha, ileride mi? Tamamdır.
Bu Charlie gerçekten anormal davranıyor. Bu köylüler, buranın yerlileri Osas gibi bir şey yaratmış olmasın bunlarda?
Kanka ben sanmıyorum da bence ara, Osas'la birliktelikleri var bunların. Ben anlamadım. Bir sıkıntıları vardı. Çözmüş değilim ya.
Muhtemelen var.
Gel gel. Charlie!
Nerede bunlar ya?
Charlie! Charlie nerede? Aa, Charlie gördüm. Charlie!
Ha gördüm. Gördüm, buradayım buradayım buradayım.
Ya abicim nerelere gidiyorsun ya? Allah rızası için bastın. Hiç bakmıyorsun bile.
İskelet öldürdüm.
İskelet mi öldürdün?
İskelet öldürdüm, al al.
Ha, iyi yapmışsın.
Evet, evet köpe köpeği verirsin onlara.
İyi, iyi güzel. Köpeği mi veririz?
Oo.
Köpek?
Köpek mi? Burada
Evet evet.
Köpek mi?
köpek ne arar ya?
Allah Allah. İyi. Aa Charlie. Bak biz buraları Toksijen'le beraber keşfettik biliyor musun?
Efendim.
Hatta burada evet evet burada Baytroll, ben, Toksijen böyle ikimiz, hatta ikimiz değil üçümüz tuzağa falan düşüyorduk, böyle az kalmıştı.
Ha.
Altında sandık falan vardı buranın.
Aynen aynen, burada tuzak vardı.
Gel bak Charlie, gösterelim sana da.
A! Burayı ilk defa görüyorum. Benim uçağım nerede ya? Bulamadım uçağımı.
Bak buranın altında Charlie, gördün mü mekanizmayı? Bak gel de gir.
Hey, çok az kaldı tuzağa düşmeme.
Ne?
Geliyorum geliyorum. Geldim geldim.
Charlie bak altında bir şey var, gördün mü?
Ne var?
Aşağı gir. Bak o sandığı açtığı zaman altında T N T patlıyordu işte.
A, sandık var.
Bak altında mekanizma var oranın.
O!
Ya gördün mü? Biz de işte zamanında tehlikeli adamlardık
Gördüm gördüm.
Bizi burada
yani. Şu cam şişeleri de
Bunları söndürelim.
aynen öyle.
atayım buraya. Sön- Niye söndürdün ki?
Bunları söndür.
Neyse ne gerek var ya. Devam edelim hadi hadi.
Her neyse buradan çıkalım.
Evet evet.
Evet evet. İlerleyelim şu taraflara doğru.
Ne tarafları doğru ya?
Bu taraflara doğru ilerleyelim biraz.
İyi de biz o taraflardan gelmedik mi zaten? Ben onu anlamadım ama gene şimşek çekiyor.
Gene şimşek çaktı aynen.
Ne ya böyle?
Vallahi ben anlamadım. Şimşek niye çekiyor olabilir? Onu da anlamadım ki.
Hımm.
Ve de fark ettiniz mi? Şimşek hep aynı taraflara çekiyor.
Öyle mi ki bilmiyorum.
Ya az önce az önce gördüğüm taraf şu ileriydi.
Aynen aynen.
Birkaç tane daha o tarafa doğru çarptı. Sonra nerelere çarptı bilmiyorum ama.
Uçağım yok ya. Muhtemelen Oğuz Aslan benim uçağımı aldı biliyor musun?
Uçağını mı aldı?
Al, aldı ve kaçtı ya.
Allah Allah, emin miyiz?
Kaçtı.
Ya öyle duruyor bilmiyorum. Oğuz Aslan baksana yok hiçbir yerde adam.
Abi şimşek çaktı önüme. Aa bir dakika.
Ne oluyor?
Kanlar falan var burada. O
O ne?
Hani?
şey, alo, neredesiniz?
Bir dakika. Ne var orada?
Ha tamam, buradalar buradalar. Bak kanlar falan var.
Bir dakika, yıl, yıldırım buraya mı
Toksijen nerede?
Aa!
çakıyor yoksa?
Yıldırım buraya çık.
Toksijen nerede? Oha bir dakika. Ne var burada?
Oha!
Bu ne?
Toksi.
Bu ne?
Ne?
Oo! Toksi.
Hayır!
Kanka.
Gel buraya.
Oğuz.
Hayır!
Gel buraya.
Abi.
Charlie uzak, Charlie uzak dur benden vururum.
Toksi.
Charlie uzak dur benden vururum.
Toksi.
Bana vuramazsın.
Toksi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor Charlie. Charlie sana geliyor.
Kanka çel ya tuzağa düştüm kanka. Gerçekten tuzağa düştüm.
Charlie çabuk oradan uzaklaş. Charlie oradan uzaklaşmazsan vururum.
Üzgünüm ama siz, sizi yem etmek zorundayım. Sizi yem etmezsem ben kendim yem olurum. Bu adada sonsuza kadar kalmak istemiyorum.
Ya ne demek yem olurum Charlie, niye yalan söyledin bize? Bizi niye böyle bir şey yaptın?
Bu adada son, bu adada sonsuza kadar kalmak istemiyorum.
E şuna bakar mısın? Adam yanımda yatıyor. Ne yapacağız biz?
Köylülerle bir anlaşma yaptım ve o anlaşmaya uymak zorundayım.
Eee anlaşma ne tam olarak?
Ne anlaşması?
Toksi gel yardım et Toksi. Ne anlaşması?
Anlaşmam ne biliyor musun?
Bilmiyorum ki. Bilsem zaten ben burada mı dururum?
Sizi, sizi...
Aa!
Ah!
Aa!
Dur dur dur. Şimşek. Oğuz iniyor.
Ne oluyor ben yapmıyorum.
Oğuz'u yaktım be. Oğuz yanıyor.
A! A! A!
Toksi. Halim var be. Gerçekten yani var ya.
Evet şimdi.
Senden bir yardım istedik. Üçümüz de kaldık burada ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar üzgünüm ama sizi yem etmek zorundayım. Yoksa ben kendim yem olacağım. Kendim yem olmak istemiyorum. Sonsuza kadar bu adada kalmak istemiyorum.
Bir dakika, şimdi her şey yalan mıydı?
Evet her şey yalandı maalesef, üzgünüm.
Nasıl ya?
Sen ciddi olamazsın ya.
Üzgünüm, ben sizi buraya bırakmak zorundayım.
Sen Toksi, planım var. Kurtulacağız kanka. Güven bana.
Tamam.
Aa dur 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 dur. Yakma yakma.
Eyvah eyvah!
Dur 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 tamam. Bir şey söyleyeceğim. Osas'la bir bağlantın var mı senin?
Hayır, o sası tanımıyorum.
Osas'ı tanımıyor musun? Ha, iyiymiş. Toksi ben öleceğim, bir kalbim kaldı. Allah inşallah bir şey. Oo, altın elma mı? Güzel güzel.
Charlie uzak dur buradan. Charlie çabuk uzak dur buradan.
Charlie tamam.
Ne oluyor ya?
Charlie bir şey söyleyebilir miyim? Madem iyi hoş yani artık bizden kurtulmak istiyorsun.
Efendim.
E gitsene bizden. E niye bekliyorsun hala başımıza?
Hayır, sizin yem olmanızı beklemek zorundayım.
E tamam biz yem olduk zaten, daha nasıl çıkacağız buradan?
Beybi bir saniye. Az önce konuşan Charlie değildi.
Doğru, yerleri bulmaya gidiyorum.
Az önce konuşan Charlie değildi.
E Charlie gitti mi? Charlie, Charlie, Toksi.
Kırabil Charlie.
Altından şu şuradan birazdan tünel kırar gideriz, bekle bekle. Birazdan gözükür.
Aynen aynen.
Gene gelir bir yerlerden. Charlie!
Sana bir şey diyeceğim. Az önce konuşan Charlie.
Aa!
Ne oluyor?
Az önce konuşan Charlie değil.
Charlie değildi.
Evet evet onu ben de fark ettim.
Değildi.
Bir sıkıntı var. Bir dakika.
Charlie.
Sen, sen göz kulak ol etrafa. Charlie gelmesin, ben buradan tünel kıracağım.
Tamam ben bakıyorum.
Birazcık uzağa gitmemiz lazım Toksijen. Yemin ediyorum hayatımın tuzağına düştüm ya. Gerçekten var ya.
Ben bakıyorum.
Hiç anlamadım kanka. Yemin ediyorum hiç anlamadım ya.
E, etrafa bakıyorum şu anda. Ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Sen bak bak etrafa bak da. Oha şimşek çakıyor.
Aa! Aa!
Toksi gel. Toksi gel. Gel gel gel.
Geliyorum.
Oğuz'u çarpıp çarpıp duruyor. Bir dakika Oğuz'un üstünü kapatayım.
Oğuz'un üstünü kapat.
Kanka şöyle tam kapattım. Toksijen şuradan yürü. Shift basarak uzaklaşalım. Gel gel. Şuradan hemen. Aa ayağım takıldı.
Aa, dikkat et.
Charlie nerede Allah bilir kanka. İnşallah tepemize falan değildir.
Hiç bilmiyorum.
Şuradan hemen çıkalım. Gel gel hop tamam. Toksijen büyük sıkıntı var. Gerçekten büyük sıkıntı var. Ekipten kimse kalmadı.
Aynen öyle.
Ne Yağız ne Oğuz ne Baytroll, kimse yok. Kimse yok kanka.
Sadece ikimiz.
Vallahi sadece ikimiz kaldık. Arkadaşlar artık daha fazla bu tarz senaryoların içinden nasıl çıkacağımızı inanın Toksijen'le beraber hiç düşünemiyoruz bile. Lütfen yorumlarda bu konu hakkında bize fikirde bulunmayı unutmayın. Aa şimşek Toksijen bizi takip ediyor.
A, ne oluyor ya?
Bir şey takip ediyor Toksijen bizi.
Takip ediyor. Bir şey bizi gerçekten takip ediyor.
Uçan bir şeyler mi var? Uçan bir şey yok. Neyse. <gasps> Çok fena vurdu.
Hiçbir şey göremiyorum. Ne oluyor?
Vallahi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Gerçekten öleceğim. Bir kalbim kaldı. Toksijen.
Charlie nereye kayboldun?
Toksijen şu şeye gidelim. Gel gel. Şu ilerideki kuleyi hatırlıyor musun? Bu kuleye ilk bölümlerde gitmiştik.
Evet.
İlk günlerdeki gittiğimiz gibi gidelim de buralarda kalalım.
Hatırlıyorum. Aynen.
Gel gel. Artık buradan başka bir çaremiz kalmadı Toksijen. Artık bir şekilde yolumuzu bulacağız. Ya nasıl düştük bu tuzağa? Biz salak mıyız ya?
Aa, bu ne?
Boş ver boş ver, gel şuradan içeri gir hemen. Şuradan içeri gir. Bura bizim artık evimiz. Burada hayatta kalırız.
Girdim.
Shit bas da kimse fark etmesin bize. Burada kalalım. Sende eşya olarak ne var? Bende yatak var bir tane. Bir tane yatağımız var. Başka? <gasps> Bir dakika.
Bende yok.
Evin yan taraflarına mı şimşek çaktı o? Bana mı öyle geldi?
Evet.
Tamam tamam.
Hayır.
Bir dakika kanka, şunu kapatacağım ben. Hiç artık camdan mamdan bizi bir şey görmez.
Heh, aynen.
Herhalde buraya düşünemez. Aa burada öldü zaten. Duvar dibinde öldü Creeper. Tokuzen planımız ne kanka? Ben diyorum ki artık yavaştan adaya böyle bir sal gemi falan yapalım çaktırmadan. Artık bir an önce tüyelim gidelim buralardan.
Aynen. Aa!
Baksana.
Ne oluyor?
Evi buldu. Vallahi evi buldu. Ben diyorum ki artık bak tekne konusunda gerçekten çok kararlıyım.
Arkadaşlar artık yorumlara bunu yazsın. Bir şekilde artık arkadaşlar ne istiyorsa yapalım ya da ben gerçekten seni falan bırakacağım. Yanlış anlama, kişisel bir şey değil. Harbiden basıp gideceğim buralardan. Çok büyük sıkıntı çıkartıyor bize adam. Baksana şuna. Bak hala vuruyor ya.
Ben benim bir fikrim var.
Neymiş?
Bence Charlie'ye yardım edebiliriz.
Charlie nasıl yardım edeceğiz kanka? Adam geldi işbirliği yapmış bildiğin. Sizi yem olmadan bırakamam diyor.
Charlie'nin hayır hayır.
Şu an oralarda bizi arıyordur.
Hayır hayır. Charlie'de Osas'taki gibi bir şey var. Evet ama Charlie insan gibi konuşabiliyor bizimle. Charlie'nin hala bir umudu var.
Ee, kanka umudu olabilir ama ne yapacağız ki? Fikrin ne yani? Ne yapılabilir? Bence hiçbir şey yapılamaz burada.
İşte onu hiç bilmiyorum.
Bence hiçbir şey yapılamaz arkadaşlar. Yani ben Tokcan'ın aynı fikirde değilim bu konuda. Eğer daha fazla bu serinin diğer bölümlerini gö- kanalda görmek istiyorsanız lütfen videoya bir bin beş yüz like atmayı unutmayın. bin beş yüz like attığınız takdirde serinin diğer bölümleri de kanalda olacaktır. Bugünlük de bizden bu kadardı. Başka görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.